Merhaba çocuklar, yeni bir videoyla yine sizlerle beraberim. Bugün dersimiz sosyal bilgiler. Sosyal bilgilerin altıncı ünitesi olan etkin vatandaşlık ünitesini e, genel bir değerlendirmesini yapacağız çocuklar. Bilgilerimizi pekiştireceğiz. E, bu teste geçmeden önce e, bu ünitenin konuları olan işte sorumluluk, e, çocuk hakları gibi konuları çocuklar e, muhakkak konu anlatım videolarımızdan izleyin. İzledikten sonra bu testi çözmeye başlayın ki testten fayda sağlamış olursunuz. Yoksa e, çok yanlışınız çıkabilir. E, moral bozukluğu olabilir. Gerek yok. Önce bir konu anlatım videoları, bu ünitenin konu anlatım videolarını izleyelim. Yukarıda sağda çıkan i harfine tıklarsanız direkt ulaşabilirsiniz çocuklar. E, bunu izleyin, bir hatırlayın. Ondan sonra testi çözmeye başlayabilirsiniz. yirmi üç soruluk bir testimiz var. Doğru yanlış sayılarınızı yorumlara yazın. Bakalım e, doğrularınız, yanlışlarınız nasıl, onu hep beraber e, görmüş olacağız. Yine kağıt kaleminizi hazırlayın. Ben cevabı vermeden sizler cevabı not alın. Hadi başlayalım bakalım. Birinci soru. Birinci soruyu okuyalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yanlıştır diyor çocuklar. Bakalım. on sekiz yaşına kadar her insan çocuktur. Evet, bunu konu anlatımlı videomuzda da sürekli vurgulamıştık. Çocuklar bir işte çalışarak aile bütçesine katkıda bulunmalıdır. Kesinlikle hayır. Değil mi çocuklar? Biz bu çocuğun sorumluluğu değildi. Çocuklar, aile çocuklar çalıştırılmamalıdır diye üzerine basa basa söylemiştik. Her çocuğun iyi beslenmeye, sıcak bir yuvaya ve, ve bir aileye ihtiyacı vardır. Kesinlikle. Dili, dini, rengi ve ırkı ne olursa olsun ayrım gözetmeksizin bütün çocuklar aynı haklara sahiptir. Kesinlikle Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde çocuklar bunlar vardı. E, o zaman doğru cevabımız hangisi yanlıştır diyordu. Doğru cevabımız hangisi çocuklar? B şıkkı. Çocuklar çalıştırılmamalı. İkinci soruya bakalım. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri ailedeki sorumluluklarımızdandır? Bakın dikkat edin, buradaki kilit nokta nedir çocuklar? Ailedeki. Yani okuldaki değil. Ailedekini soruyor. Bakalım. Aile bireylerimize karşı saygılı ve duyarlı olmak. Evet. Çok önemli. Ee, iki ne diyor? Arkadaşlarımıza verdiğimiz sözleri yerine getirmek. Çocuklar, arkadaşına verdiğin sözler yerine getirmelisin. Önemli. Ama aileyle bir alakası yok. Burada ailedeki sorumluluklarımızdan bahsediyor. Cümle doğru ama aileyle bir alakası yok. Yani bizden bunu istemiyor. Yanlış. Aile bireylerimizle yardımlaşmak. Evet, doğru. Bu, bakın birde, üçte aileyle ilgili sorumluluklarımız. dörde bakalım. Sınıfımızı ve okulumuzu temiz tutmak. Cümle doğru. Temiz tutmalıyız ama aileyle bir alakası yok. Bu okuldaki sorumluluğumuzdur. Bize ailedeki sorumluluğumuzu istiyor. O yüzden doğru cevabımız bir ile üç, yani A şıkkı.
Üçüncü soruya bakalım çocuklar. Çocuk Hakları Sözleşmesi aşağıdaki tarihlerden hangisinde kabul edilmiştir? Hmm. Çocuklar bir tarih sorusu. Direkt bilgi soruyor. Şimdi ben test çözerken hep sürekli söylüyorum, bakın test çözme teknikleri de vardır. Bildiklerinizden yararlanarak bilmediklerinize ulaşabilirsiniz. Eleyerek doğru cevaba ulaşabilirsiniz diye. Bakın bu da öyle bir soru. Şimdi bildiklerimizi bir eleyelim. Onları bir garantileyelim. Şimdi on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz deyince aklına ne geliyor? Tabii ki de Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkması ya da Gençlik ve Spor Bayramı değil mi? Aynı. E, peki bu Çocuk Hakları Sözleşmesi bir alakası var mı? Yok. Ben bu bildiğim tarih bu. Gençlik ve Spor Bayramı. Değil. Bu, bunu eledim. Bu tamam. Cepte. yirmi dokuz Ekim deyince çocuklar aklına ne geliyor? Ve bin dokuz yüz yirmi üç. Nedir yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç? Cumhuriyet Bayramı. Yani bu da değil. Bakın bildiğim ikisini ne yaptım? Direkt eledim. Çıkardım. Bakın bin dokuz yüz yirmi üç, bin dokuz yüz yirmi üç. Bu da yirmi üç Nisan demiş. Bu bir şey ifade etmiyor çocuklar. yirmi, e, yani yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi demesi lazımdı. O zaman Cum-, e, meclisin açılışı olacaktı. Bu da değil çocuklar. Yani geriye bakın hiç bilmeden eleyerek doğru cevabı buldum. Geriye ne kaldı çocuklar? yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Çocuk Hakları e, Sözleşmesi'ne ait e, genelge kabul edilmiştir. Doğru cevabı nedir çocuklar? Bursa. Dörde bakalım. Ne diyor bize dört? Kendimizi ve başkalarına karşı yerine getirmemiz gereken yükümlülüklere nokta nokta nedir? Bu boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir çocuklar? Şimdi bunun cevabı çocuklar bariz bir şekilde nedir? Sorumluluktur. Kendimize ve başkalarına karşı yerine getirmemiz gereken yükümlülükler, zorunluluklar yani mecburiyetler nedir çocuklar? Sorumluluklarımızdır bizim. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, gelelim beşinci sorumuza çocuklar. Bakalım beşinci sorumuz bizden ne istiyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı aşağıdaki kavramlardan hangisiyle doğrudan ilişkilidir? Şimdi meclis dediğim zaman aklıma ne gelecek çocuklar? Direkt olarak milli egemenlik ve bağımsızlık gelecek. Ne yazıyordu meclisimizin duvarında? Konu anlatımında da söylemiştik. Egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir demiştik. Yani meclis dediği zaman aklımıza ne gelecek? Milli egemenlik. Meclis milli egemenliği yapıştır. Tamam. Özgürlük, yani özgürlükle tabii dolaylı olarak ilişkilidir. Fakat meclis dediği zaman aklımıza ne gelecek direkt? Milli egemenlik. Doğru cevabımız A şıkkı.
<clears throat> Gelelim altıncı sorumuza. Ne demiş altıncı sorumuz? Aşağıdakilerden hangisi eğitsel kulüp çalışmalarının yararlarından değildir diyor. Değildir diyor. Tamam. Şimdi eğitsel kulüp neydi? Bizim ilgi, yetenek, isteklerimize göre farklı alanlarda bu yeteneklerimizi, geliş, isteklerimizi geliştirmekti çocuklar. Farklı kulüplere giderek buralarda farklı farklı e, yeni şeyler öğrenirdik. Buydu eğitsel kulüp çalışmaları. Mesela satranç kulübü, işte satranç öğrenirdik. İşte tiyatro kulübü, tiyatro ile ilgisi olan öğrencilerin bir araya gelip yapmış olduğu çalışmalarını sergilerler. Sinema kulübü, efendim tiyatro, ne tiyatro söyledi, kütüphanecilik, gezi, spor. Yani bizim isteğimize göre farklı e, kulüpler olabiliyordu. Şimdi bu kulüplerin yararlarından değildir diyor. İlgi ve yeteneklerimizi geliştiririz. Evet, doğru, geliştiririz. Farklılıklara saygı duymayı öğreniriz. Evet, çünkü burada bir sürü kişi var çocuklar. Farklı farklı kulüpler var. Hepsinin ilgi, ihtiyaç, kişilerin özelliklerine saygı duyarız. İşbirliğinin önemini kavrarız. Evet, burada işbirliği, takımca bir iş yapılır çocuklar. Bu da doğru. Başkalarının ihtiyaçlarını görme, görmezlikten gelmeyi öğreniriz. Tabii ki de bu değil. Doğru cevabımız D. Zaten bakın B ile D birbirinin zıttı. Yani eğer ben B'ye doğru demişsem D zaten otomatik olarak ne oluyor? Yanlış oluyor. Başkalarının ihtiyaçlarını görmezden gelmek gibi bir amacı yoktur. Doğru cevabımız Diyarbakır. yediye bakalım. Aşağıdakilerden hangisi eğitsel ve sosyal etkinliklere örnek verilemez? Örnek değildir. Mesela şiir dinletileri düzenlemek. Evet, örnek verebilir. Ne yapılıyor çocuklar burada? Burada şiirler okunuyor. E, şiire ilgisi, alakası olan öğrenciler bir araya gelerek e, şiirler okuyorlar. Farklı farklı etkinlikler yapıyorlar çocuklar. Şiirle alakalı etkinlikler yapıyorlar. Bu eğitsel ve sosyal etkinliklere örnektir. Spor karşılaşmaları düzenlemek kesinlikle öyle. Mesela futbol turnuvaları düzenlemek ya da efendim basketbol, voleybol turnuva, illa futbol olacak diye bir şey yok tabii. E, basketbol, voleybol, bu tarzda farklı e, spor turnuvaları da e, düzenlenebilir mesela. Tiyatro etkinlikleri yapmak kesinlikle bu da eğitsel ve sosyal etkinliktir. Fakat ödev yapmak eğitsel ve sosyal bir e, etkinlik değildir. Bu bizim neyimiz çocuklar? Sorumluluğumuzdur. Bu okuldaki sorumluluğumuzdur. Ödev yapmamız. Doğru cevabımız C şıkkı.
sekize bakalım. Egemenlik kelimesinin eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Hmm. Hangisi olabilir? Bir kere yurdun eş anlamlısı neydi? Vatan. Bunu eledim. Milletin eş anlamlısı neydi? Ulus. Hani eş anlamlısını soruyor ya, soruyor ya. Ben bildiğim kelimenin eş anlamlısından yola çıkarak bu iki şıkkı eledim. Bakın ne yaptım? Eledim. Ulusal hakimiyet kaldı. Bunlar arasında yorum yapacağım çocuklar. Burada ne demiştik? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Egemenlik yani hakimiyet. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Doğru cevabım çocuklar D şıkkı. Burada egemenlikten kasıt nedir? Hakimiyet, kural koyma gücüdür. Yani bu ülkede kural kim koyar? Halk koyar. Nasıl halk koyar çocuklar? Burada da işte işin içine cumhuriyet giriyor. Halk kendini yöneteceklerini seçer. Kendini yönetecek kişiler yani milletvekili denir buna çocuklar. Milletvekilleri de mecliste giderek kanun çıkartarak kendilerini bu şekilde ülke yönetilmiş olur. Yani egemenliğin eş anlamlısı da çocuklar hakimiyet. Doğru cevabımız Diyarbakır. Dokuzuncu soru ne demiş çocuklar? Hak egemenliğine dayanan yönetim şekli aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar e, hak egemenliğe dayanan yönetim şekli kesinlikle ama kesinlikle nedir? Cumhuriyettir. Şimdi mutlakiyete padişahlıkta e, sen bir hak iddia etmen çok zor çocuklar. Şimdi padişahın e, sözü emir niteliğindedir. Padişah bir şey dediği zaman olay bitmiştir. Sen burada bir hak iddia edemezsin. Ama cumhuriyet rejimi çocuklar, ama cumhuriyet sözde değil, özde bir cumhuriyet rejiminde e, kişinin hakkı vardır. Kişi o hakkını kanunlarla savunabilir ve hakkını alabilir çocuklar. İşte biz bu yönetim şekli ne diyoruz? Cumhuriyet diyoruz. Egemenlik zaten cumhuriyet çocuklar birbiriyle alakalıdır ama bu yönetim şekli değildir. Doğru cevabımız C şıkkı. Mutlakiyet ile padişahlık çocuklar aynı şeydir. Mutlakiyet. Gelelim ona. T B M M, Türkiye Büyük Millet Meclisi ne zaman ve nerede açılmıştır? Zaten e, hadi zaman konusunda diyelim ki kafam karıştı, unuttum ya neydi falan. Bir kere zaten Ankara'da açıldığını kesin biliyorum. Değil mi? İstanbul'da açılmamış. Zaten İstanbul o zaman neydi? İşgal altındaydı. Ee, Samsun değil. Milli mücadelenin başlangıcı ama meclis orada açılmamıştı. Nerede açılmış çocuklar meclisimiz? Ankara'da açılmış. Ama kaç tarihinde açılmış? yirmi üç Nisan'dan biliyorum bakın, değil mi? yirmi üç Nisan e, Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı ve aynı zamanda meclisin açılışıydı. Buradan onu da buldum. Şimdi bin dokuz yüz yirmi mi bin dokuz yüz yirmi üç mü? Tabii ki de çocuklar bin dokuz yüz yirmi. E, Bundan hani bin dokuz yüz yirmi çocuklar yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclis açılmış. üç sene sonra yirmi dokuz Ekim, bakın yirmi dokuz Ekim ama özellikle bakın yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte de üç yıl sonra da ne olmuş çocuklar? Cumhuriyet ilan edilmiş. bin dokuz yüz yirmi üç yani Cumhuriyet'in tarihi. bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, açılışı olmuştur. Doğru cevabımız çocuklar Bursa. on birinci soruya bakalım çocuklar. Ne demiş? Yukarıdakilerden hangisi bağımsız bir ülkenin özelliklerindendir? Kendi kendini özgürce yönetebilme. Evet, bağımsız bir ülke kendi kendini özgürce yönetebilir. Kimseye hesap vermez. Bu bir kesin. Birin olmadığı şıkkı eliyorum. Bu gitti, bu da gitti. İkiye bakalım. Dış işlerinde başka devletlere bağlı olmama. Şimdi bunu bir açıklayalım çocuklar. Ülkelerin bir dış işleri vardır, bir de iç işleri vardır. İç işleri ülkenin içindeki olaylarla alakalıdır. Ya mesela ülkede meydana gelen, ülkenin yönetimiyle alakalı. Ülkenin kendi içiyle, aile içerisindeki sorunlar diyoruz ya, ülkenin kendi içerisindeki sorunlarla, sorunlardır iç işleri. Dış işleri ise çocuklar, ülkenin, mesela Türkiye'nin diğer ülkelerle olan ilişkileridir. İşte onlarla iletişimi, ticaret yapması, onlarla münasebetleri, bu hepsine de çocuklar dış işlerine girer. Hatta böyle bakanlıklarımız da vardı. Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı. Mesela İçişleri Bakanı ne yapar? Ülkemizin içiyle ilgili her türlü gelişmeden ne yapar? Sorumludur. Dışişleri Bakanı ise ülkeler arasındaki ilişkilerden sorumludur. Onları yönetir. Bunu anladık. Şimdi şıkkımızı bir daha okuyalım. Dış işlerinde başka devletlere bağlı olmama. Evet, bağımsız bir ülke dış işlerinde kimseye hesap vermez. Dilediğini yapar. Dilediğiyle iletişim kurar, dilediğiyle ticaret yapar. Bu bağımsız bir ülkenin olmazsa olmazlarından bir tanesi. O yüzden çocuklar iki de kesindir. bir ile iki doğru cevabımızdır. on birin cevabı çocuklar A şıkkı. on ikinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi eğitsel ve sosyal etkinliklerin yararlarından biridir diyor. Bakalım. Kendimize olan güvenimiz azalır. Hayır, zaten öyle bir şey varsa niye gidelim ki? Bize olumsuz olarak e, yansıyacak, bizi olumsuz yönde etkileyecek bir yere gitmeyiz zaten. İşbirliği duygusunu ortadan kaldırır. Hayır.
Yararlarını soruyor bize. Farklı düşüncelere karşı ön yargılı olmamayı öğretir. Evet, en önemli faydalarından bir tanesi budur. Tek başımıza başarı kazanmamızı sağlar. Hayır, burada işbirliği önemlidir. Bu EĞİTSEL, bakın ne demiştik daha demin? Milli egemenlik dediğiniz zaman aklına ne gelecek demiştim? Meclis gelecek demiştim. Burada da EĞİTSEL ve sosyal etkinlikler dediğim zaman aklıma iki şey gelecek. Birincisi kişilerin ilgi ve istekleri istediği alana yönelebilmesi. İkincisi de çocuklar işbirliğidir. Burada işbirliği yaparak bir ürün ortaya çıkar. Yani tek başarı, tek başımıza başarı kazanmamızı yani kazanabiliriz ama buradaki amacı bu değildir. O yüzden doğru cevabımız çocuklar nedir? C şıkkı. Farklı düşüncelere karşı ön yargılı olmamayı bize öğretir. on üçe bakalım. on üç ne demiş bize? Adaletin hukukun gerektirdiği veya birine aya, birine ayırdığı şey kazanç. Hmm. Bakın hukuk birine bir kazanç vermiş. Ne olabilir acaba? Bir tanım cümlesi çocuklar. Yani bu neyin tanımıdır diye bize soruyor. Ne olabilir? Sorumluluk, özgürlük, karar verme, hak. Bakın bir şey, ayırdığı şey kazanç. Adaletin size sağladığı kazanç. Çocuklar bu nedir? Haktır. Bu hak kelimesinin tanımıdır. Örneğin miras. Sizin hakkınız vardır o mirası. Diyelim ki o evde ya da o arsada ama size verilmiyor. Senin bunda hakkın yok deniyor. Sen de ne yapıyorsun? Adli yollara başvuruyorsun. Yani mahkemeye başvuruyorsun. Mahkemede senin hakkın olduğunu tespit ediyor ve bu hakkı, yani o evi ya da o arsayı sana veriyor. Hakkını sana teslim ediyor. İşte adaletin, hukukun gerektirdiği veya birine ayırdığı şey kazanç. Değil mi çocuklar? Hakmış. Doğru cevabımız A şıkkı. on dörde bakalım. Milli egemenlik aşağıdaki hangi tarihi olayla başlamıştır? Ne demiştik? Milli egemenlik deyince niye yapıştıracaktık? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Doğru cevabımız B şıkkı. Bitti. Hiç, hiç şık, diğer şıklara bakmaya gerek yok. Milli egemenlik meclis. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yapıştır hemen. on beşe bakalım. Milli egemenlik kavramıyla aşağıdakilerden hangisi arasında ilişki kurulamaz? Zaten ne demiştik? Meclis. Olmazsa olmaz. Bakın on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Bu da önemli çocuklar. Çünkü burada da E, milli egemenlik neydi çocuklar? Meclisti. Burada meclisi kapatmayı, ülke yönetimine el koymayı düşünüyordu demiştik. Hani hatırlarsanız konu anlatımlı videomuzda e, kötü insanlar demiştik. Burada da milli egemenlikle direkt alakası var. otuz Ağustos Zafer Bayramı zaten direkt alakası var çocuklar. Ama Kurban Bayramımızın herhangi bir alakası yok. O bizim bir dini bir bayramımız. Aynı Ramazan Bayramı gibi dini bir bayramımız. O yüzden doğru cevabımız Diyarbakır. on altıya bakalım. Kitapları ve kitap okumayı çok seven Tuana aşağıdaki okul kulüplerinden hangisine üye olmalıdır? Şimdi kitapları seviyormuş. O zaman direkt nereye gidecek çocuklar? Kütüphanecilik kulübüne. Kitapları çok seviyorsa gidip tiyatroya da satranç kulübüne gidecek değil. Tabii ki de nereye gidecek? Kütüphanecilik. Kitapların bol olduğu kütüphanecilik kulübüne gidecek. Gelelim on yedinci sorumuza. Okulda yangın tatbikatı yapmak hangi sosyal kulübün görevleri arasında çocuklar? Zaten e, hangisi arasındadır? Hemen bakalım. Şimdi Kızlar Kulübü'nü biliyorum. Yani yangın tatbikatı bu kulübün amacında alakası yoktur. Spor kulübünü de biliyorum çocuklar. E, geri Yeşilerle Sivil Savunma Kulübü kaldı. Yeşiller Kulübü'nün amacı e, insanları, çocukları zararlı alışkanlıklardan kurtarmak ya da onları korumaktır. E, alkol gibi, sigara gibi. E, bu da değildir. O zaman geriye ne kaldı çocuklar? Sivil Savunma Kulübü. Bu kulübün amacı mesela tatbikat yapmak, yangın tatbikatı, deprem tatbikatı ya da göçük altında kalmış insanın nasıl kurtarılacağına dair e, üyelerine e, bilgiler vermektedir. O yüzden doğru cevabımız nedir? Bursa'dır. Çocuklar Sivil Savunma Kulübü'nü hiç duymamış olabilirsiniz. Yani amacı budur. Tatbikatlar, yangın tatbikatı, deprem tatbikatları yapmak, insanları o ortam mesela yangında, selde, depremde nasıl kurtarılır? Bu ve buna benzer çalışmaları yapan kulüptür. on sekiz ne diyor ona bakalım. Aşağıdakilerden hangisi okuldaki sosyal kulüplerin öğrenciye sağladığı faydalardan değildir? Tamam. Dayanışma, evet. İşbirliği, evet. Bilgi ve beceri, evet. Hoşgörüsüzlük tabii ki de değil. Doğru cevabımız C şıkkı. on dokuza bakalım. Görsel çalışmalar hazırlamayı seviyorum diyen bir öğrencinin hangi sosyal kulübe katılması beklenir? Hmm, görsel çalışmaları seviyormuş. Görsel çalışmaları seviyorsun. Nereye gidecek çocuklar? Tabii ki de resim kulübüne gidecek, değil mi? Müzikle, tiyatroyla, satrançla ilgili bir şey yok burada. Ne var? Görsel var. Görsel çalışmaları seviyorsan tabii ki de resim kulübüne gideceksin. yirmiye bakalım.
Hangisi eğitsel etkinliklere gitme sebeplerimizden biri değildir diyor. Bakın değildir, hemen altını çizdim. Ee, tersten başlayalım. Yeni bilgiler öğrenmek için evet. Kendimizi geliştirmek için evet. Çocuklar burada bilmeniz de önemli değil. Mesela sen satrancı bilmiyorsun ama öğrenmek istiyorsun. İlgin var. E o zaman gidebilirsin. Tamam mı? Hani illa o kulübe gitmek için o kulüple ilgili bir şey bilmeye de gerek yok. Öğrenmek için de tabii ki de gidebilirsiniz. Ha biliyorsundur, daha iyi öğrenmek için de gidersin. O da olabilir yani, sıkıntı yok. İlgi ve yeteneklerimizi keşfetmek için evet. Arkadaşımızın istediği için hayır. Çocuklar arkadaşı istediği için bir yere gidilmez. Tamam. Sen mesela müzikle hiçbir alakan yok ya da diyelim görsel sanatlardan bahsedeyim. Görsel sanatlar yapamıyorsun, beceremiyorsun. Resim çizmeyi yapamıyorsun. Arkadaşın ama çok seviyor. Hadi gel bu kulübe gidelim, görsel sanatlar kulübüne gidelim derse ya da resim kulübüne gidelim derse çocuklar. Sen arkadaşın kıramadığın için gidersen bir esprisi yok. Oraya boşu boşuna gitmiş olursun. Çünkü senin oraya ilgin yok, yeteneğin yok. Sen kendi yeteneğinle alakalı bir yere gitmen gerekiyor. Arkadaşın istediği yere değil. Doğru cevabımız A şıkkı. yirmi bir. Aşağıdakilerden hangisi dördüncü sınıfa giden Nisa'nın evdeki sorumluluklarından biri olması beklenemez? Evdeki sorumluluğu değilmiş. Bakalım. Odasını temizlemek. Evet. dördüncü sınıfa giden bir öğrenci odasını temizleyebilir. Çamaşırlarını katlamak. Evet. Oyuncaklarını toplamak. Evet. Televizyonu tamir etmek. Tabii ki de hayır. Televizyonu tamir etmek bizim sorumluluklarımızdan biri değildir. yirmi ikiye bakalım. Kimsesiz çocukların korunmasında görevli olan kurum hangisidir? Ha. Kimi kimsesi olmayan çocukların korunmasında görevli kurum çocuklar tabii ki de Çocuk Esirgeme Kurumu'dur. Bu kurumun amacı kimsesi olmayan çocukları kendi bünyesinde koruyup kollamak ve onların sağlıklı bir birey olmasını sağlamak. Doğru cevabımız çocuklar A şıkkı. yirmi üçe bakalım. Son sorumuz. on beş Temmuz darbe girişimi karşısında halk darbecilere karşı sokağa çıkarak hangisini korumak istemiş? Kişisel çıkarlarını mı? Hayır. Kişisel çıkarı olsa e, kurşunların üzerine, tank, tank, tankların üzerine yürüyebilir mi? Yok. Uluslararası ilişkiler kesinlikle değil. Dünya barışı hiç değil. Çocuklar burada ülkenin bağımsızlığını korumak için insanlar sokağa çıktı. O kötü kalpli insanlara dur dedi. Tamam. Burada insanların amacı ne çocuklar? Ülkemizin bağımsızlığını, birliğini, beraberliğini korumak. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet çocuklar, bu testimizde buraya kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.